Arkadaşlar kayıt kapandı. Yasin iki tane N yazarak kont yazarsanız bulursunuz Roblox'lu olduğumu. Sınırsız gün band yapılacak diye söyleniyor. Uygulamaya çalışıyor arkadaşlar. Yardımcılar bana yardım etmeye çalışıyor ama ellerinden gelen bir şey değil. İnşallah kapanmaz. 13 kişinin isimlerini söylüyorum. Aras, Tahir, Deniz Emre, Erol, Eren ve 13 kişi değil de var. Siktir bir. Hay ben senin amına. Bildirim geldi. Ananı. Roblox hesabı kapatıldı. Yarrağı. Of. Kapatıldı artık. Sağ olsun diyeyim. Ne yapayım? Hesapta 200 Robux daha var. Sağ olsun. Goodbye.